Şimdi farz et ki dükkanındasın kardeşim, esnafsın. Tam dükkanı kapatacaksın. Kapının önüne böyle bir otobüs yanaştı. Bir otobüs dolusu turist veya müşteri, çok paralı olduğu belli olan insanlar bir anda senin dükkanına geldi. Kapatır mısın o dükkanı? Kapatmazsın değil mi? Onlar durdular. Bir sürü alışveriş yaptılar. Gözlerin ışıldar değil mi? Günün bütün yorgunluğu gider. Tam onlar giderken bir başka otobüs gelse. Onlar dursa, onlar gidince başkası gelse. Bu şekilde sabaha kadar otobüs gelse gitse. Uykudan eser kalır mı? Kalmaz değil mi? Son müşteri de dünyanın üzerindeki bütün arsaların tapusunu senin üzerine yapacak derecede zengin birisi olsa ve bunu sana teklif etse. Ama sen sabah namazını kılmasan, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ömründe yalan söylememiş, yalanın kendisine en uzak olduğu el emin olan bizim son peygamberimiz. Diyor ki sabah namazının 2 rekat sünneti dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Eğer biz bunu duyup da dünyayı ahirete tercih ediyorsak çok ciddi bir hatanın içinde değil miyiz? Yestehibbûnel hayâtet dünya alel âhire. Yazıklar olsun onlara ki seve seve bile bile dünyayı ahirete tercih ettiler. Dinin direği olan, varlık amacımız olan namazı eğer ihmal edersek, direksiz çadırın yıkılması gibi, direksiz binanın devrilmesi gibi bizim de dinimiz harap olmuştur da haberimiz yoktur. Belki de enkaz altındayızdır da sesimizi duyan yoktur.